Atacan, tekrar size dönmek isterim. Siz evet. dediniz ki aslında dikkat çektiniz, terör örgütü Y P G orası çok verimli topraklar, çok kritik stratejik bir konumda olduğu için Münbiç'ten yıllarca çekilmedi. Bu yüzden Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya oradan çekilmedi. Terörün babaları hep oradaydı ifadesini kullandınız.
Evet, evet.
Orada yarım kaldı sözleriniz.
Ee,
Dolayısıyla Münbiç operasyonu için zemin uygun mu, zaman uygun mu ve Türkiye'nin nasıl destek olması beklenir bu operasyona?
e, sondan başlayalım isterseniz. Zemin uygun mu? Evet, çok uygun. Çünkü oradaki halk e, feryat ediyor. Bize ne zaman sahip çıkasınız, çıkacaksınız diye Türkiye'ye ve ne zaman kucaklaşacağız diyorlar. Bu da yeni değil. iki bin yirmide Cumhurbaşkanımıza bir imzalı bir istekte bulundular. Orada orayı temsil eden on beş aşiretin ortak bir isteği vardı. on beş aşiretin temsilcileri iki bin yirmide Cumhurbaşkanımıza bir imzalı bir dilekçe